Yarıştayız ailesi, herkese merhabalar. Yarın İstanbul'da güzel bir altılı ganyan program var. Sizler için iki tane bankom var. Günün 6. koşusunda 6 numaralı Merakses, son iki yarışı kısa vade 8 olan bu tayın özellikle çim pistte ve orta mesafeli yarışlarda çok farklı bir yapıya büründü. Özellikle son yarışlarından sonra tekrar Ayhan Kurşun'a dönen bu safkanın çim performansı gerçekten rakipleri ondan yüksek seviyede. Birkaç tane ayağına seri isim var ama bu safkan ön grup içinde bekleme de yapabiliyor. Virajdan sonra bir anda sıklaştırdığı ataklarla birlikte son 300'e gelirken liderliği alıp gelene gidene direnebiliyor. Yarın bana göre rakipler gayet uygun. Grup zor, kalabalık ama çok eli rahatlatacak bir banko. Birinci altılı ganyanın ilk ayağına son ayağına denk gelen bu at günün 6. koşusunda 6 numara Merakses benim birinci bankom. Bir diğer bankom günün 8. koşusunda 4 numaralı Sanduhan. Özellikle arasına rağmen yaptığı hazırlıklarla birlikte Ahmet Çelik deklaresiyle yarın özellikle öne böyle hamle yapacak isimler var ama ben böyle tempoyu çok yüksek seviyelere çıkarmalarını beklemiyorum. Özellikle formda olan Bella Boy gibi isimlerin, 1 numaralı Bahreyn gibi isimlerin kilosunun 62'lere çıkmış olması, 56-54 kilolarda koşacak olması bence Sandohan için biçilmiş bir kaftan. Özellikle Dagmar gibi isimler ciddi bir aradan geliyor. Girse çıkmıyor, zaten girmiyor. Ciddi rakiplerinin start sorunu ve buna benzer sorunlar olmasından dolayı Sanduhan bu aradan dönüşü dinçlikle birlikte lehine çevirebileceğini düşünüyorum. Ahmet Çelik eğer ki tempoları canı istediği zaman çok güzel okuyor. Sanduhan ön grup arkasında doğru bekleme yaptırırsa 2-3 gibi virajla birlikte o sert stille bir anda arttırıp 400 geçirirken liderliği alıp gelene gidene direnmesini bekliyorum. Bunu yapmaya da muktedir. Yarın benim bir diğer sığınma limanım günün 8. koşusunda 4 numara Sanduhan olacak. Benim görüşlerim bu şekilde. Hepinize yarın İstanbul'da bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.